Herkese merhabalar. Bugünkü satışa dahil olan ürünümüz Defacto moda olup tamamıyla likra ve pamuktan yapılmış bu şekilde detayları olan boğazlı kazağımızdır. Bu koldaki detayların tamamı ürünün üstünde de olmaktadır. Sırt kısımlarında başlayıp önde göbek altına kadar tek bir sıra halinde gelmektedir. Boğaz tarafında likra olduğu için kullanımda herhangi bir sıkıntı yaratmamaktadır ve gayet rahattır. Beden ölçümüz XXL'dir. Europe size'dır. Avrupa stil ölçülerdir. Kullanırken herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Vücudunuz tam oturduğu için çok rahat hareket kabiliyeti sağlamaktadır. Kollara gelecek olursak bileklerde daha rahat etmeniz için boğazda kullanılan likra detayları kolda kullanılmıştır.